Bir yerlerden başlamak lazım tabi. Değil mi usta? Durmuş usta, bir yerlerden başlamak lazım en güzeli. Hani ne demiş atalarımız, hiçbir şey olmazsa akşam olur. Yani biz de burayı bir düzenleyelim artık. Böyle çirkin olmuyor. Karabaş Mahallesi bugün sese duyuralım onları güzelce. Evet, yıktım Ursa. Yıktık gardırobunu, eyledi bir an. Ne oldu bu şeye? Heh. Burayı da parke yaptıralım. Güzel. Bir değişime uğrasın bu daire. Hakkıdır.
Hakkıdır hakkı tapan.
Evet.
Milletimin istiklali.
Bize yapın dediler. Ben çok güzel olduğuna inandığım için yapıyoruz. Yapacağız mı usta?
En güzelini.
En güzelini inşallah. Bakalım. Bitince nasıl olacak acaba? Merak ediyorum. Aslında bitmişini görüyorum ben de. Gözümde canlanıyor.
Koskocaman.
Evet. Bitmişi gözümde her zaman canlanmıştır. Burayı balkona mutfağa katıyoruz. Mutfak genişleyecek. Burada kullanım alanı yoktu. Ee, ne yapacağız buraya? Şuraya buzdolabı yeri yapıyorum. Buraya cam olacak zaten. Bittim mi daha da bir güzel olacak. Bakalım göreceğiz hep.
İndiriyorum.
Tabii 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 tabii. Du- duvara alalım abi aşağıya. Yalnız burada aspiratör olmayacak. Camımız olacak mecburen. Aspiratör koyacak alanımız yok. Söküm başladı. Menfez değişecek. Lavaboyu değiştireceğiz. Bu tesisatı düzenleyeceğim. Güzel bir şey olur inşallah.
Bu boruları hep gömeceğiz yere. Yalnız burada abi burası çok yüksek. Yani muhtemelen bu tam betonun üzerine yapılmış olabilir parke. Onu bir kontrol edeceğim. Daha gömebiliyor muyum? Yani çok aşağı inebiliyor muyum? Bakacağım şimdi yine. Kırdıktan sonra. Çünkü burası yüksek. Burası sıfıra sıfır silme. Evet, kolay gelsin. Buranın hakkı buydu. Böyle olması gerekiyordu. En azından duvar üstü tesisat böyle olur. Mümkün oldukça dediğim gibi kapatabildiğimiz kadar ayıbı kapattık. Peteğimiz de orada. Evet, görüntü bu kadar. Doğal oldu en azından. Ummalı çalışma sürüyor. Durmay, Durmuş Usta kolay gelsin.
Ey teşekkür ederim Ketme.
Ekip çalışıyor. Şükrü Usta sen ne diyorsun? Kolay gelsin.
Eyvallah, sağ olasın.
Red Kit. Sigara ağzından düşmüyor maşallah.
Evet, düşmez.
Ama o zeka açıyor değil mi abi?
Peki açıyor.
Tabii, tabii. Operasyon gerçekleşiyor.
Evet Şükrü Usta.
Her şey olacağına varır dedik. O da oluyor zaten. Değil mi Uğur Usta?
Evet abi.
Evet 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 evet. Güzel olacak.
Her şey güzel olacak inşallah. Evet. Beton ağladı be. Şükrü Usta maşallah kaymak gibi olmuş ya.
iki yirmi.
iki yirmi iyi.
iki yirmi beş hatta. iki yirmi.
Tamam.
O yirmi beş santim değil mi?
Kaymak gibi olmuş ya bak. Evet abi. Kaya gibi.
sekiz tanesi iki. dokuz mu?
Şükrü Usta şimdi hesapta kafayı karıştırmayalım.
Yok ben dedim abi. Şuraya da öreceğiz.
Evet.
Buraya mı?
Her gün biraz daha bir şey oluyor bakalım. Finalde neler olacak?
Eleman gerek.
Göreceğiz. Hayırlı günler arkadaşlar.
Buraya da buraya da on üçlük alsın o zaman.
Ne diyorsunuz be?
on üçlük.
He he.
Evet.
on üçlük alsın. Şurayı tam kapatsın.
Hesap kitaplardasınız bakıyorum da yine de.
Baksana. on üç buçukluk tam yüz yapar.
Evet, olay böyle oluyor.
Arkası biraz kalesini çeker.
Saniye saniye gösteriyorum.
Ha. Eleman beceriyor değil mi bu işleri?
<laughs>
Boya için almış.
Burası mutfak. Bu duvarı yıktık biz. Duvarı. Bu duvarı biraz yükselteceğiz biz zaten. Şuraya kadar ölçümüz bu. İşte cam takılacak yarın muhtemelen. İşte burası kırılan yerler. Düz olmayan yerler tamir olacak nasip olursa. Burası da montalama. Evet. Bir de böyle ufak bir odası var bu arkada. O kadar. Kapılar boyanacak. Nasip olursa. Tesisatın yerleri geçti işte. Buraya parke yaptıracağım sonradan. Bura boyanacak. Böyle bir yer. Evet. Duvarı ördürüyoruz. Duvarı yükseliyor şu anda. Bu kadar yükseliyor duvar. Üzerine de pimapen olacak. Buralar alçı olacak güzel. Yarın boyamız da başlıyor. Çiçek gibi çıkacak daire inşallah.
Kale bodrumumuz bitmişti zaten. Yarın bir boyaya girsin bakalım nasıl olacak daire. Evet abi. Başladı operasyon. Operasyon başladı sağ olsun ustalar. Camı yerine yerleştirdi. Artık bittikten sonra daha net bir görüntü alacağız inşallah. Boyacı bir taraftan haldır haldır yardırıyor kendini. Evde çalışma var. Evde çalışma var görüyorsun abi.
Şimdi parmağını açayım.
Tutayım, tutayım abi bir saniye. Evet, camlarımız takılıyor. Göründüğü gibi şurası aspiratör deliği. Karşıdaki pimaşını takacağız yeniden. Buraya menfez için delik açtık. Gayet güzel olmuş. Mermeri falan harika duruyor. Boyacı ustamız da operasyonu yapıyor zaten. Evet abi, camlarımız harika. Camı oynatabiliyor muyum Nail Usta? Camı oynatabiliyor muyum abi? Camı oynatabiliyor muyum? Şimdi o zaman ben böyle abi bunu bir şöyle bir üstten açılım olduğunu göstereyim. Aynı şekilde öbür tarafa da üstten açılım. Süper oldu abi. Evet arkadaşlar, bu adamlar yapıyor, merak etmeyin. Burada ne yaptık? Ne yaptık? Bu arayı kırdık. Güzel şapına varana kadar değiştirdik. Ondan sonra ee, burayı tekrar şap atıldı. Arada borular vardı böyle yılan gibi giden. Onları yer altına aldık, değiştirdik komple. Güzelce kalebudur oldu komple aynı seviyesinde. Burada da lavaboyu değiştirdik. Duşu vesaire. Bir ufak tamiratlar oldu. Boruları altı aldık ya. Yani fayans olmayacağı için mümkün olduğu kadar gizledik. Havlu panı, havlu pan vardı burada bir tane. Evet. Onu buraya aldık. Bayağı bir, biraz değişime uğradı daire böyle. Boya yaptırdık. Komple boyası oldu evin. Çiçek gibi. Ondan sonra on sekiz günde biz buradan çıkıyoruz. Yasaklara rağmen. Mutfağı sökmüştük, yerine taktık. Biz buraları komple yerleri kalebodur oldu. Mutfağın altını söktük tabi. Burada duvarımız vardı. Duvarı kırdık. Mutfağın içine kattık ki herhangi yani daha bir rahat kullanım alanı olsun diye. Ondan sonra burada camlarımız eskiydi. Göründüğü gibi. Zaten eski videomuzda da göreceğiz. Yenisi de gayet güzel oldu. Ellerine sağlık yapan ustamızın. Evet, hatasız bir işlem çıkartmaya çalıştık.
Mutfakta havalandırma bacası o da. Bütün binanın komple gidiyor. Böyle bir elimizden geldiği kadar ince davranmaya çalıştık. Gayet yerler de güzel oldu. Evet. Borularımız tamamen gizlendi görüldüğü gibi. Bu cam da değişti. Ve yerin e, parkesi yapıldı buranın. Boyası yapıldı bu odanın da. Yani bayağı bir toparlandı. Tabii bir ince temizlik istiyor. Yeni gelen arkadaşlarımız ince temizliğini yapacaklar inşallah. Kullanacak kişiye Allah hayırlı olmasını dilerim. Güle güle oturmalarını dilerim. Bu kadar.